kabir ziyaretiyle ilgili bir dinleyicimiz demiş ki İslam hala kitabında genç kızların kabir ziyareti yapmaları mekruhtur diye yazıyor. Ee, bazı ablalar da işte kızları alıp böyle ziyaretlere götürüyorlar. Bu uygun mu diyor. Efendim ee, mekruh olmasının sebebi kadın erkek karışık aynen yerine çeviriyor. E, dolayısıyla uygun olmaz orada. Ama onun dışında hani götürüyorsun kızları falan hani büyüklerin kabirlerini ziyaret için gitsin. Bir mahsur söz konusu değil. Yani şimdi İslam ahlakında Muhammed bin Kutlu Dini İzniki Hazretleri'nin şeyleri şeylerini e, o andaki aldığı nakilleri Hüseyin İlmi Efendi onu yayınlarken <laughs> bazen mesela e, köşeli ise bazı nakiller de koyuyor. Dolayısıyla Saadet-i mesela başlangıçta Peygamber Efendimiz'e yasakladıydı kadınların kabirleri ziyaretini, Sonra isim verdi buyuruyor. Sonra izin verdi. Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz e, şeye giderdi. O e, Uğut giderdi. Amcası ziyarete, evet. ziyarete giderdi ki e, Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz gençti. Gidiyorlar mıydı? Evet gidiyorlardı. E, dolayısıyla gidilebilir. Siz bir ara çocuklardan mı bahsetmiştiniz? Sen yani çocukları götürmemek lazım. Çocuk. Şey, yani mesela, sabi olan, sabi olanları götürmemek lazım. O anda onun aklı ermez. Fakat şey yapar, e, söyleyiver. Onların önünde bizim gözümüzün önündeki perde gibi perde yok. Sabi olduğu için. Sabi olduğu için kabirde olanı görebilir. E, eğer azap yapılıyorsa ondan etkilenir. Yok şeyse neşelenebilir. Dolayısıyla bu riske girmemeli. Hani kitaplarda açıkça yazılı değil. E, ben bunu şeyden dinlemiştim. E, Muhammed Kasım Arbas amca. Eski mal müftüsü. anlatmıştı. Hatta e gelmişti o zaman. Gönen'de bir eczacı arkadaş vardı. Onun eczanesinde bir kalfa var. O böyle anlatınca. O kalfa böyle dik, dikkatli dikkatli dinledi. Dikkat, dikkat. Allah Allah dedi. Dedim ne oldu? Yani o eczacı arkadaşın çocuğu dünyaya gelmişti. işte 4 yaşlarında bir gün kabire giderken. Hadi gel seni gezdireyim diye çocuğu almış arabaya. Kabire gitmiş. Bunun da sabiyken öyle bir çocuğu varmış. Kabristan'ın hemen kapısını gelişinde diyor. Ya kabristin başına gidince bir neşelendi bir neşelendi bir şey neydi çocuk dedi. Ben de al bir anlam vermedim dedi. Bir anlam veremedim dedi ya bu niye neşelendi bu kadar falan diye dedi. E tabi onu görmediğini o görmüş orada. O görmüş. Onu görünce e, kim bilir aynı şekilde. iki sabi. sabi, iki sabi. Oyuna daldılar. Da Oyuna daldı. Da Oyuna daldılar. Da dolayısıyla dolayısıyla öyle bir durum söz konusu. Yani ihtiyatla hareket etmek daha iyi olur. Deniyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.